Belediye Başkanı Mehmet Çınar, Savunma Sanayi ve Savaş Makinaları Açık Hava Müzesi alanındaki çalışmaları inceledi. Başkan Çınar, bölgede bir ilk olacak müzenin detaylarına ilişkin bilgiler de verdi.
Malatya Yeşilyurt Belediye Başkanı Mehmet Çınar, Beylerderesi Şehir Parkı içerisinde yapımı süren Savunma Sanayi ve Savaş Makineleri Açık Hava Müzesi alanındaki çalışmaları inceledi. Savunma Sanayi ve Savaş Makineleri Açık Hava Müzesi'nin bölgede ilk kez Yeşilyurt'ta hizmete gireceğini hatırlatan Başkan Çınar, farklı temalı müzelerle Yeşilyurt'un turizm potansiyelini hareketlendirdiklerini vurguladı.
Yaklaşık birkaç yıldır üzerinde çalıştığımız özel bir proje. Bir de bölgemizde olmayan, Yeşilyurt'umuzun ihtiyacı olan, özellikle de çocuklarımızın, gençlerimizin gelip geçmiş kültürüyle ilgileri bilgi sahibi olabilecekleri, bölgede de olmayan açık hava savaş makinalarının da yer aldığı, aynı zamanda da özellikle milattan önceki Türk tarihinden İslam dönemi, İslam'dan sonraki işte Osmanlı, Anadolu Selçuklu, sonrasından Cumhuriyet dönemi, Kurtuluş Savaşı dönemi, on beş Temmuz özellikle darbe girişiminin de yansımalarının olduğu, figürlerinin olduğu bölgede hem tarih bilincinin ön planda olduğu hem de çocuklarımızın, gençlerimizin, bölgeye gelen insanlarımızın savaş makinalarını tanıyabildikleri, birebir onların şekillerini, onların oluş durumlarını gözlemledikleri özel bir proje olacak.
Yakınca Mahallesi Muhtarı Mevlüt Tunç ise mahalleye kazandırılan parklar, yüzme havuzu, seyir terası, müze ve spor tesislerinden dolayı Başkan Çınar'a teşekkürlerini sundu.
Yakınca Mahallesi'nde seyir teraslarımızla, millet bahçemizle, açık hava müzemizle, e, gerekli spor aletleriyle başkanımızın Yakınca'ya özverili davranışlarından dolayı teşekkür ediyorum.